Merhabalar, iyi akşamlar herkese. Umarım herkes iyi ve sağlıklıdır. Eee, otuz bir Aralık yılın son etkinliğiyle beraberiz. Şimdiden hepinize iki bin yirmiden daha güzel geçecek ve <laughs> hayırlı bir yıl diliyorum. İnşallah çok daha güzel şeyler olur bu yılda. Temennilerimiz bu yönde. E, bugün sizlerle Firebase ve veritabanlarına giriş etkinliği yapacağız. Başta hatırlatayım, sonda da yine hatırlatacağım ama açıklamalar kısmında sertifikamız için dolduracağınız bir quiz var. beş soruluk kısa bir quiz. Sonunda onu doldurabilirsiniz. iki Ocak'a kadar doldurma süremiz var. İstediğiniz zaman doldurup yollarsanız mail adreslerinize sertifikalarınızı ileteceğiz. Hazırsanız hep beraber başlayalım. Şimdi bugün nelerden bahsedeceğiz? Bugün database nedir? Database'in türleri, ilişkisel veri tabanları, e, ilişkisel veri tabanlarının avantajlarından bahsedeceğiz. Daha sonra başka bir database türümüz olan NoSQL veri tabanlarından bahsedeceğiz. Neden NoSQL kullanmamız gerektiğinden ve bunun türlerinden bahsedeceğiz. Sonrasında bulut veri tabanından ve en popüler olan bulut veri tabanımız olan Firebase'den bahsedeceğiz. Firebase'in özelliklerinden, ürün ve hizmetlerinden bahsedeceğiz. Database nedir sorusuyla başlayabiliriz. Database, birbiriyle ilişkisi bulunan bilgilerin saklandığı ya da depolandığı alanın tümüne verilen genel bir isim. Veritabanı genellikle elektronik ortamlarda tutuluyor ve bilgisayar üzerinde bilgi veya veri akışının kontrol edildiği depolama sistemi. Database'in bazı türleri var. İşte eliş-, ilişkisel veri tabanları, nesne odaklı veri tabanları, dağıtılmış veri tabanları, veri ambarları, NoSQL, grafik, O L T P ve bulut veri tabanları. Aslında veri tabanları tam olarak hayatımıza bin dokuz yüz altmışlı yıllarda giriş yapıyor ilkel olarak. Sonrasında tabii ki ihtiyacın artmasıyla ve gelişen teknolojiyle beraber bin dokuz yüz seksenlerde ilişkisel veri tabanı kullanmaya başlıyoruz. Sonrasında nesne odaklı veri tabanları giriyor bin dokuz yüz doksanlarda hayatımıza ve iki binlerin başları gibi NoSQL'e bir yönelim oluyor. iki bin onda da tabii ki çok fazla gelişen bu teknolojiyle bera-, beraber ihtiyaçların artmasıyla bulut veri tabanları hayatımıza giriyor. Bu bulut veri tabanlarının yani çok daha ilerleyeceği ve tamamen bunun üzerinden döneceğini biliyoruz aslında şu anda. Biz de bugün, e, sizinle beraber ilişkisel veri tabanlarına, NoSQL veri tabanlarına ve bulut veri tabanlarına bakacağız. Daha doğrusu küçük bir giriş yapacağız. Sizi de çok sıkmadan, çok da derine inmeden anlatmak istiyorum.
İlişkisel veri tabanları, e, ilişkisel veri tabanındaki öğeler sütunlar ve satırlardan oluşan bir tablo kümesi şeklinde organize ediliyor. İlişkisel veri tabanı teknolojisi yapılandırılmış bilgilere en verimli ve esnek şekilde erişme olanağı sağlıyor. Burada yapılandırılmış bilgi dediğimiz şey, e, biz bir veri tabanını oluşturduğumuzda tablolar ve sütunlar oluyor ve bu tabloların sütunlarının ya da satırlarının isimleri oluyor. Biz bu bilgiyi belli bir sütun ya da satıra yerleştirdiğimizde bu bilgi bizim için yapılandırılmış bir bilgi oluyor. Bu ilişkisel veri tabanlarına en güzel üç örnek ya da en bilinen üç örnek S Q Lite, M S S Q L ve MySQL. Şimdi bu üçü arasındaki temel farklardan bahsedeceğim size biraz. Çünkü ileride biz de MySQL üzerinde eğitimler vereceğiz. Güzel eğitimlerimiz olacak. Onun da haberini vermiş olalım. Şimdi bu üçünün arasında şöyle bir fark var. SQLite dediğimiz kamu alanında bulunan açık kaynak bir proje. MySQL dediğimizde Oracle'ın sahip olduğu açık kaynak bir proje. Ve SQLite sunucusuz ve bağımsız. Yani biz bu tür sunucusuz ve bağımsız veri tabanlarına gömülü veri tabanları diyoruz. SQLite gömülü bir veri tabanı. MySQL dediğim şey de sunucu tabanlı. Yani bir ağ üzerinden etkileşim kurmamız gerekiyor bizim bu veri tabanıyla. Diğer yandan SQLite bize sadece iki yüz elli kilobaytlık bir alan sağlarken ve bilgileri tek bir dosyada saklarken MySQL altı yüz megabayt kadar bayağı büyük gerçekten bir alan sağlıyor bize ve bilgileri birden fazla dosyada topluyor. Ki bu da görebilmemiz açısından çok daha iyi. Bu tür dosyaları transfer ederken de tek bir dosyada birleştirip zipliyoruz. Aslında M S S Q L ve MySQL arasında çok bir fark yok. Yani MySQL de sunucu tabanlı, yine ağ üzerinden bağlanmamız gereken bir veritabanı. Ama genel olarak ikisinin arasında söz dizimi farkı var ve bu da tabii ki uygulamanın kullanışı, yazılacak ifadelerin değişmesi demek oluyor. Yani şu an tercih edilen MySQL aslında daha çok. Bu ilişkisel veri tabanlarının avantajlarından bahsedecek olursak eğer, kolay ama güçlü yapıdaki ilişkisel model her tür ve büyüklükteki kurumlar tarafından çok çeşitli bilgi ihtiyaçları için kullanılmakta. İlişkisel veri tabanları stokları takip etmek, e-ticaret işlemlerini gerçekleştirmek, çok büyük miktardaki misyon açısından kritik müşteri bilgisini yönetmek ve çok daha fazlasını yapmak için kullanılıyor. Aslında şöyle diyebiliriz özet olarak, veri noktalarının birbiriyle ilgisi olduğunu düşünüyorsak, güvenli, kurallara dayalı ve tutarlı bir şekilde yönetmek istiyorsak biz bu verileri ilişkisel veri tabanı kullanıyoruz. Daha sonra ele alacağımız veritabanı NoSQL veritabanı demiştik. NoSQL veya ilişkisel olmayan bir veritabanı yapılandırılmamış ve yarı yapılandırılmış verinin depolanmasına ve manipüle edilmesine olanak sağlar. Az önce yapılandırılmış verilerden bahsetmiştik ilişkisel veri tabanlarında. Şu an yapılandırılmamış verilerden bahsediyoruz. Yani buradaki yapılandırılmamış veri dediğimiz şey bizim, e, S Q L'e verdiğimiz bir verinin belli bir sütunu, belli bir satır ya da belli bir tablonun içinde olmaması.
Bu da demek oluyor ki NoSQL'de belli bir tablo kullanmıyoruz. Yani bildiğimiz o ilişkilendirilmiş veri tabanından en büyük farkı bu. Bir tablo mantığı yok. Bunu ileride neden böyle yapıldığını yine söyleyeceğiz. NoSQL veri tabanları web uygulama yazılımlarının daha yaygın ve daha karmaşık hale gelmesiyle birlikte popülerlik kazandı. Modern uygulamalar oluşturmaya yönelik esnek şemalara sahip. Yani şöyle düşünebiliriz, siz bir e-ticaret sitesi açtığınızı ya da kaydolunan bir site açtığınızı düşünelim. Bu sitenin tasarımında kullanıcıdan kaydolurken isim, soyisim ve telefon numarası istediniz. Ama oluşturduğunuz tabloda sadece isim ve soyisim sütunu var. E, kullanıcı, e, telefon numarası girdiği zaman ve kaydolmak istediği zaman otomatikman sizin o sütununuz olmadığı için hem veri tabanınız hem de projeniz çökmüş oluyor. Ki bu istenilen bir şey değil. Zaten hayatımıza web'in girmesiyle, demiştik ya iki binlerin başında NoSQL hayatımıza girdi. Web'in daha da yaygınlaşmasıyla hayatımıza aldığımız bir veri tabanı, NoSQL veri tabanı. Peki neden NoSQL veri tabanı kullanmamız gerekiyor? Şöyle söyleyebiliriz. Şimdi çok sayıda kullanıcının aynı anda aktif olması gereken bir durum varsa ve veri tabanı şemaları sıklıkla değiştiriliyorsa o zaman NoSQL tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü veri tabanı aslında küçük olarak görülüyor ya da şu an uğraştığımız projeler küçük ama ileride büyük projelerin içine girdiğimiz zaman bir veritabanı oluşturduğunuzda onu sonradan dönüp güncellemek, tabloya bilgi eklemek, sütun eklemek, satır eklemek gerçekten büyük bir maliyet ve büyük bir uğraş gerektiriyor. Bunun için NoSQL e, kullanmamız gerekiyor. Bazı özellikleri de var. Şimdi onlardan da bahsedeceğiz. Esneklik mesela. NoSQL genellikle daha hızlı ve daha fazla yinelemeli yazılım geliştirmeyi mümkün kılan esnek şemalar sağlamakta. Demiştik ya, belli bir kalıbı oturtmaktansa bu kalıbı genişleterek size göre hareket eden esnek şemaları var. Esnek veri modeli sayesinde NoSQL veri tabanları yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmamış veriler için idealdir. Ölçeklenebilirliği var. NoSQL veri tabanları genellikle pahalı ve kalıcı sunucular eklenerek ölçeği artırılabilecek şekilde değil, dağıtılmış donanım kümeleri kullanılarak ölçeği genişletebilecek şekilde tasarlanıyor. Şöyle düşünebiliriz, elimizde bir veri tabanı var ve biz bunun e, depolama kapasitesini arttırmak istiyoruz. Atıyorum maksimum on kilobayt arttırabileceğiz. Yani bir şeyi on kilobayt arttıra-, arttırabilmek var ya da dağıtılmış bir veritabanı sistemi varsa elimizde on tane dağınık veri tabanını on kilobayt arttırmak var. Bu da demek oluyor ki yüz kilobayta kadar, kusura bakmayın, arttırım yapabiliyoruz. Yani NoSQL gayet ölçeklenebilir bir veri tabanıdır. Aynı zamanda çok yüksek performansa ve yüksek oranda işlevselliğe sahip. Şöyle ki benzer işlevlerin ilişkisel veri tabanlarıyla gerçekleştirilmesiyle karşılaştırıldığında daha yüksek performansı mümkün kılan belirli ve modelleri ve erişim desenleri için optimize edilmiştir. Yani belirli bir şey için optimize edilmiş bir şey, e, kullandığımız zaman bu belirli şeyin çalışması ve performansının yüklenme, yükselmesi zaten beklenen bir şey.
Yüksek oranda işlevselliği de, e, her biri ilgili veri modeli için özel olarak tasarlanmış yüksek oranda işlevsel A P I'ler mevcut. Ki birazdan göreceğiz zaten bu NoSQL'in veri tabanı türleri var. Bu türler de kendi içinde özelleştirilmiş türler ve biz işimize göre, işlevselliğine göre veritabanı türü seçtiğimiz zaman bunu kat kat daha yüksek oranda işlevsel kılabiliyoruz. Bu da az önce anlattığım örnek aslında. Ee, sizin bir kullanıcı girişinizin olduğunu düşünelim ya da kayıt aldığınızı düşünelim. Siz sadece ad ve soyad olarak iki sütun oluşturdunuz. Ben adımı soyadımı girdim. Başka birisi geldi adını soyadını girdi. Ama unuttunuz siz tasarıma adres ve telefon kutucuğu eklediniz diyelim. Ben oradaki adresi ya da telefonu doldurduğum zaman ilk örnekte olan şey adres ve telefona ait bir alan ayrılmadığı için çökecek. Hem veri tabanınız çökecek hem programınız çökecek. Daha sonrasında sağ tarafta da gördüğümüz gibi bu da NoSQL'e bir örnek. Ben istersem telefonumu girerim ama adres bilgimi paylaşmak istemiyorumdur. Adresimi girmem. Bu üç bilgi yeterli olacaktır NoSQL için çünkü belli bir kalıba oturtmuyor. Ben hangi bilgiyi verirsem NoSQL'in verisi o oluyor ve o veriyi saklıyor. O yüzden gerçekten bizim için büyük bir avantaj sağlıyor. NoSQL veritabanı türlerine bakacak olursak da ilk olarak, e, sütunlu veritabanı var. Burada verileri verimli bir şekilde depoluyor ve seyrek ve satır, seyrek satırlarda sorgu yapabiliyor. Şöyle kullananlarınız varsa eğer bilirsiniz. Biz bir sorgu yaptığımız zaman tablonun tamamında arıyor. Özellikle şu satırda, özellikle şu sütunda gibi bir belirtim yapamıyoruz. Ama NoSQL buna olanak sağlıyor. Diyor ki istediğin satırda arama yapıp arama hızını düşürebilirsin. Bu sayede performansını arttırabilirim. Daha sonra graf veri tabanımız var. Burada da birbirine bağlı verileri temsil etmek için, e, düğümleri ve uçları temel alan bir model kullanılıyor. Yani dağınık veriler var. Dağınık veri tabanları olduğunu söylemiştik. Verileri dağınık bir şekilde yerleştiriyor. Bu verilerin nerede olduğunu bulmak çok zorlaşacağı için graf veri modeli kullanıyor. Diyor ki bende bir uç olsun, arada da bir bağlantı kurayım. Bu şekilde karmaşık verileri basit hale getirerek üzerinde gezinme olayını kolaylaştırıyor bizim için. Doküment dediğimiz belge veri tabanları var. Burada da tüm belgeleri koleksiyon adı verilen grup, gruplarda düzenleyerek depoluyor ve biz bir bilgiye ulaşmak istiyorsak o bilginin koleksiyonuna gidiyoruz. Böylelikle sadece o bilgiye ait bilgileri arayıp çekmiş oluyoruz. Anahtar değer dediğimiz bir veritabanı türümüz var. Burada da çift olarak oluşturulan anahtarları ve değerleri bir karma tablo kullanarak depoluyor. Bu arada sorularınız varsa eğer programın sonunda sorularınızı cevaplayacağım. Bizden de size örnek olması için birkaç soru yayınlanacak. Sorularınızı şu anda sohbet ekranına yazabilirsiniz. Şimdi bulut veri tabanlarına geçeceğiz. Bulut veri tabanları şu şekilde: verileri üçüncü bir tarafın sağladığı şirket dışındaki bir depolama sistemine internet veya başka bir ağ üzerinden aktararak depolamamıza olanak tanı-, tanıyan bir hizmet bulut veri tabanları bizim için.
Ve, e, kullanılan iki tür modeli var bulut veri tabanlarının. Geleneksel ve servis olarak. Geleneksel dediğimiz şöyle, siz bir bulut veri tabanı ediniyorsunuz. Ben bilgilerimi burada saklamak istiyorum diyorsunuz. Bunu siz şirketinize alıyorsunuz ya da bireysel olarak alıyorsunuz. Her şeyle siz ilgileniyorsunuz ve sizin verileriniz başka hiçbir şekilde görüntülenemiyor. Servis olarak dediğimizde tabii ki servis olarak da yine görüntülenemiyor ama şöyle bir şey oluyor. Sizin bir sunucunuz var ve bu uzakta bir sunucu ama siz bu sunucuda verilerinizi depolamaya, sağlıklı bir şekilde onlara ulaşmaya devam ederken bu sunucunun ya da verilerin onarımı, bakımı ya da güvenilirliği üçüncü bir şirket tarafından sağlanıyor ve siz bu sunucuyu sadece servis olarak kullanıyorsunuz. Ek bir maliyete de girmemiş oluyorsunuz. Bu şekilde iki tane modelimiz var. Bulut veri tabanının tabii ki bazı avantajları var. Bir kere daha az riskli. Yani bu daha az risk kavramını şöyle düşünebiliriz. Siz bir internet üzerinden, bir ağ üzerinden e, giriş yapıyorsunuz. Kullanıcı adınız ve şifreniz oluyor. Siz bu kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyorsunuz. İnternet, diyelim ki bilgisayarınız çöktü, ani bir şeyle karşılaştınız, bilgisayarınız kapandı. Verilerim gitti mi acaba diye düşünmenize gerek kalmıyor. Çünkü internet üzerindeydi. İnternet zaten bunu sizin için güvenli bir şekilde tutuyor. Normal bilgisayarımıza kurduğumuz lokal veri tabanlarını düşündüğümüz zaman bilgisayar kapandığında, ani bir sorun yaşadığında veya çöktüğünde bilgilerimizin gitme olasılığı çok yüksek. Bu yüzden bulut veri tabanları daha az riskli bizim için. Daha düşük maliyetleri var. Yani tabii ki daha düşük maliyet çünkü sadece internet üzerinden. Zaten çağımız artık internetle yürüdüğü için internet üzerinden tek bir tıkla üye olarak verilerinizi gayet güzel saklayabiliyorsunuz ve bunun için de herhangi bir maliyet olmuyor. Ne, e, şirket için ne de kullananlar için ek bir maliyete gerek duyulmuyor. Gelişmiş çeviklik ve inovasyon. Ya bunu da şuradan düşünebiliriz aslında. Her gün bir şeyler değişiyor ve her gün bir şeyler gelişiyor. Özellikle teknoloji alanında. Ve artık şu, ıı, pandemi sebebiyle de hepimiz evlerimizde internet üzerinden bir şeyler yapıyoruz. Market alışverişlerimiz bile internete döndü. Yani bu kadar gelişen bir platformda geri kalmak zaten imkansız. İnternet ve veri tabanının bulunduğu platform geliştikçe veri tabanı da gelişimini devam ettiriyor. Bu yüzden inovasyona çok açık bir veri tabanı, bulut veri tabanı. Daha hızlı pazara giriş süresi avantajı var. Yani sizin, e, ek bir şekilde bir yerlere gidip veri tabanı tanıtmanıza gerek yok. Bunun reklamını çok kolay verebiliyorsunuz. Yani herhangi bir sitede atıyorum Firebase çıktı ya da X bir bulut veri tabanı çıktı. Aa neymiş diye merak edip bile girip buna üye olup veri tabanını kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ama lokal olarak indirilip bilgisayarımıza kurulan veri tabanları için aynı şeyden söz edemiyoruz. Bu yüzden bulut veri tabanlarının daha hızlı bir pazara giriş süresi var.
Ve bulut veri tabanlarının en popüler olanı, günümüzde en çok yaygın olanı Firebase'i ele alacağız. Firebase nedirle başlayacağız öncelikle. Web ve mobil uygulamalarını server tarafıyla geliştiricinin uğraşmasına gerek kalmadan kullanıcı giriş yetkilendirmeli ve verilerini gerçek zamanlı ve senkron bir şekilde tutulmasını sağlayan bir platform. Aslında bulut veri tabanlarının ve Firebase'in hayatımıza girmesini şu şekilde özetleyebiliriz. E, günümüzdeki uygulamalara bakın. Örneğin Trendyol. Trendyol'un hem web sitesi var hem mobil sitesi var. Diyelim ki siz web sitesinden üye oldunuz. Mobil sitesine giriş yaptığınızda tekrar üye olmamanız gerekiyor. Sizin üye olduğunuz bilgilerle mobilden de girebilmeniz gerekiyor. Tabii ki tamam, bu işin basit kısmı olsun. İkinci kısma bakacak olursak telefonda, aplikasyonda dolaşırken bazı şeyleri favoriliyorsunuz, bazı şeyleri sepetinize ekliyorsunuz. Sizin mobil aplikasyondan çıkıp, çıkıp web sitesine girdiğiniz zaman, hesabınıza giriş yaptığınız zaman yine favorilerinizi ve sepetinizi web sitesinde de görüntülüyor olabilmeniz gerekiyor. Yani bunun için web sitesinde ve mobil sitesinde belli bir veri akışının sağlanması gerekiyor. Ve diğer veri tabanlarına baktığımızda, özellikle ilişkilendirilmiş veri tabanlarına baktığımızda bunu sağlamaları bizim için gerçekten çok zor oluyor. Yani bu noktada bu e-ticaret olaylarının fazlalaşmasıyla beraber bulut veri tabanlarına çok fazla bir yoğunluk oldu. Çünkü bu hem web hem de mobildeki veri akışını çok hızlı sağlıyor. Biliyorsunuz bizim de Flutter takım liderimiz Resul bir ödev sistemi gel- geliştirdi. <laughs> Bu arada ödev sistemimize girip bakabilirsiniz. Çok güzel ödevlerimiz var. Puan toplayarak da yıl sonunda vereceğimiz hediyelere sahip olabilirsiniz. Mesela biz de bu ödev sisteminde Firebase'i kullandık ve şu ana kadar hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Zaten yani veritabanı oluşturması, giriş yapması, gerçekten verileri saklaması çok kolay ve Google'ın sağladığı bir şey. Google sağladığı için dokümantasyonu da çok fazla. İstediğiniz gibi araştırabiliyorsunuz. Kısacası Firebase nedir diye özetleyecek olursak eğer, JSON verilerimizi uzak bir sunucuda gerçek zamanlı olarak depolayabildiğimiz bulut tabanlı bir platform Firebase. Firebase'in bazı özelliklerinden bahsedeceğiz şimdi. Mesela gerçek zamanlı veritabanı olması. Yani bu nedir bu gerçek zamanlılık ya da neden bizim için bu kadar önemli bu gerçek zamanlılık? Gerçek zamanlılık şöyle açıklayabilirim size. Sunucu tarafında e, bize sağlanmış olan bazı servisler var. Ve bu servis destekleri sayesinde mesela ben veri tabanını yöneten kişiyim. Siz de veri tabanını görüntüleyebiliyorsunuz. Ben veri tabanında herhangi bir güncelleme yaptığım an hiçbir şeye basmasam bile, size bilgi gelmese bile siz bu güncellenmiş veriyi görüyorsunuz. Yani daha önceki veri tabanlarına bakacak olursak güncelleme anında mesela kişilere mail atıyor. İşte şu bilgiler veri tabanınızda güncellendi. Ya da bu güncelleme için belli bir sürenin geçmesi gerekiyor. Anında siz bunu görüntülemeyebiliyorsunuz. Ama Firebase öyle değil. Ben bir veriyi güncellediğim zaman Siz de direkt olarak bu veriyi güncel haline ulaşabiliyorsunuz. İşte gerçek zamanlı veri tabanından kastımız bu ve gerçekten yani mükemmel bir şey. Kullanıcı giriş yetkilendirmesi var. İstediğiniz insanları giriş için yetkilendirebiliyorsunuz. Authentication diyoruz. Buna birazdan da bakacağız. Depolaması zaten gerçekten yeterli, fazlasıyla yeterli. Makine öğrenmesi kitleri var. Eğer makine öğrenmesiyle ilgileniyorsanız kesinlikle girip bakın derim. Gerçekten, e, öğrenmeyi ve Python'dan geçerkenki o S Q L bağlantısını çok kolaylaştıran kitler bunlar. Performans ve hata test ortamları, platformlar arası ortak uygulama analizleri, ortak fonksiyonlar, toplu bildirimler ve reklam araçları da mevcut aynı zamanda. Ve Firebase'in bize, e, sağladığı ürün ve hizmetler var. Yani Google'ın da sağladığı diyebiliriz aslında. Çünkü Firebase de Google'ın bize sağladığı bir ürün. Bunlara bakacak olursak mesela real-time database'ler. Veri tutmaya yarayan büyük bir veritabanı uygulaması. Temel amacı anlık olarak verileri senkronize etmektir. Az önce de bahsetmiştik bunu gerçek zamanlı veritabanı oluşundan. Authentication var. Yetkilendirme yapmak amacıyla kullanılıyor. Test Lab dediğimiz bir, e, lab sistemi var. Ürettiğiniz ya da tasarım aşamasında olduğunuz mobil uygulamalarla ilgili size ön bilgiler sunuyor. Uygulamada denediğiniz her şeyi hızlıca test edebiliyorsunuz. Özellikle mobil uygulama, e, eğer geliştiriyorsanız Firebase'le size bazı öneriler sunuyor. İşte bak burada bunu yapabilirsin, şurada hazır bir şablon var, bunu buraya yerleştirip bu şekilde kullanabilirsin vesaire gibi. Ve sizin yap-, uygulamanızda yaptığınız şeyi anında test etmenize olanak sağlıyor. Sonrasında Crashlytics var. Anın, anlık olarak loglama yapmanızı sağlıyor. Ayrıca hatalarınızı anında deşifre ediyor ve bu sayede güncellemeler yapmanıza olanak sağlıyor. Bunu şu şekilde açabiliriz. Ee, siz bir kod yazarken ya da S Q L bağlantısı yaparken bir hata yaptınız. Bunu size anında söylüyor. Yani kodu çalıştırdıktan sonra bu satırda hata var gibi bir hata değil de kodu yazdığınız anda hatalarınızı görebiliyorsunuz. Bu şekilde hatalarınızı güncelleyebiliyorsunuz. Ve son olarak Firestore var. Anlık senkronizasyonun daha ölçülebilir halidir diyebiliriz Firestore'lar için. Günümüzde beta sürümü olarak hizmet veriyorlar. Dediğim gibi, e, şu an arkadaşım paylaşıyordur sizinle. Firebase'in linkini de atabiliriz. Gidip inceleyebilirsiniz. Sadece Google Gmail hesabınız ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra kullanımı çok basit. İnceleyebilirsiniz, tavsiye ederim. Zaten ileride de, e, il-, ilişkilendirilmiş veri tabanlarından başlayarak bu ilişkilendirilmiş veri tabanlarında MySQL eğitimleri olacak. Özellikle ara tatilde planlıyoruz bunu. Hem vaktimiz boşa gitmesin hem kendimize bir şeyler katabilelim diye. Yine sertifikalı eğitimlerimiz olacak bunlar. İki hafta boyunca böyle birer saatlik S Q L komutlarına, MySQL'in kuruluma ve kurulumuna ve içeriğine bakacağız. Sonrasında, e, Firebase ile gerçek bir proje geliştirmeyi düşünüyoruz. Yani Firebase zaten hadi şurada şunu ekledik falan diyebileceğimiz bir şey değil. Komutları da o şekilde. Gerçek bir proje üzerinden beraber Firebase'i öğreneceğiz. Ve vaktimiz kalırsa NoSQL'de MongoDB'yi anlatmayı çok isterim size. Gerçekten NoSQL'de Bilinmeyen ama kullanımı çok rahat olan bir database. Buna da bakacağız. Aynı zamanda D S C'nin de farklı etkinlikleri olacak. Yine onları da e, takip edebilirsiniz. Öncelikle izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sonra da gerçekten Core Team liderimiz Onur'a ve ekip arkadaşım Emre'ye çok teşekkür ediyorum. Desteklerini hiçbir şekilde et, e, esirgemediler ve her türlü desteği sağladılar. Eğer sorularınız varsa şu anda sizin sorularınızı da alabilirim. Bizim de ekibimiz sizlere örnek olması açısından bazı sorular yöneltecekler. Şimdi NoSQL'de, e, S Q L'de bulunan foreign key ve primary key karşılıkları var mı? Var tabii ki. Şöyle, NoSQL dediğimiz şey genel olarak tablo yapısının olmaması. Bunun dışında bir şeyi foreign key veya primary key olarak rahatlıkla belirleyebiliyorsunuz. Zaten yani orada da kod yazıyoruz. Hiçbir şekilde kod yazmadığımız bir alan yok. Nasıl ki ilişkilendirilmiş veri tabanlarında create table deyip bir tablo oluşturuyorsak, burada tablo oluşturmadan tablonun içine e, alacağımız bilgilerin bilgisini vererek bir kod yazıyoruz. Bu bilgilerde de tabii ki foreign key ya da primary key olarak belirtebiliyoruz. Firebase ücretli mi? Hayır, Firebase ücretli değil. Zaten sunumda da söylediğim gibi Google'ın bize sağladığı bir ürün, bir hizmet. O yüzden tamamen ücretsiz giriyorsunuz. Kullanıcı adınız, şifreniz, sonrası tamamen kullanıma açık ve bütün ürünleri ve hizmetleri de ücretsiz aynı zamanda. Sormak istediğiniz başka sorular varsa alabiliriz. Yoklama listesi paylaşacak mısınız? İyi yayınlar gibi bir e, soru okuyorum şu an. Yoklama listemiz yok ama dediğim gibi şu an açıklamalarda bir e, form olacak. Aktif edeceğiz. iki Ocak'a kadar bu formdaki soruları cevaplayacaksınız. Buraya girdiğiniz forma girdiğiniz mail adresleriniz üzerinden de biz size sertifikalarınızı ileteceğiz. Ama ileride olacak bu iki haftalık, üç haftalık eğitimler, işte MySQL, MongoDB gibi eğitimlerde e, bir liste ve katılımların devamlılığıyla ilgili bir şey tutulabilir. Başka sorularımız varsa alabilirim. Slide yayından sonra GitHub'da olacak. Evet, slaytları paylaşma imkanımız var. Başka sorularınız varsa alabilirim. Güzel dilekleriniz için de şimdiden teşekkür ediyorum hepinize. O zaman hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi akşamlar ve iyi yıllar diliyorum. Umarım bütün dileklerinizin ve dualarınızın <laughs> gerçekleşeceği iki bin yirmi bir, iki bin yirmiden çok daha güzel geçecek bir yıl olur hepiniz için. İyi akşamlar diliyorum.